Merhaba, bugün sizlerle akü takviye cihazları ne işe yarar ve nasıl kullanılır onlardan konuşacağız. Arabaya binersiniz, kontağı çevirirsiniz ve o metalik cansız sesi duyarsınız. Tik, tik. Akü bitmiş. Belki ışıkları açık unuttunuz, belki de soğuk hava akünüzün canını okudu. En olmadık zamanda, en olmadık yerdesiniz. Varsa birinden takviye kablosu isteyeceksiniz ki bu hem zahmetli hem de riskli. İşte bu noktada teknoloji devreye giriyor. Akü takviye cihazları bu iş için tasarlanmıştır. Bu el kadar küçük cihaz aslında sizin kişisel yol yardımcınız. Bir powerbank'ten hallice görünebilir ama içinde koskoca bir arabayı, hatta güçlü bir SUV'yi hayata döndürecek bir teknoloji saklıyor. Artık kimseye ihtiyacınız yok. Kutu içeriğinde cihaz, akü takviye kablosu, şarj kablosu ve taşıma çantası bulunuyor. Cihazda el feneri de bulunmakta. Güç tuşuna uzun basınca el feneri çalışmakta, tekrar basınca yanıp sönmekte, tekrar basınca yardım şeklinde yanıp sönmekte, tekrar basınca kapanmaktadır. Işık şiddeti, gece yolda kalan birini aydınlatacak kadar güçlüdür. Cihazı arabanın aküsüne bağlamak için takviye kablosunun pozitif ucunu akünün pozitif ucuna, negatif ucunu negatif uca bağlıyoruz. Cihazın üstünde bulunan güç tuşuna basıp cihazı açıyoruz. Sonrasında marşa bastığımızda birinci veya ikinci marşta aracımız çalışıyor.